Bugün bir oyun kazandım ve bu oyunda satrancın temelinin piyonlara dayandığını anladım. Piyonları ne kadar iyi oynayabilirseniz oyunu kazanma olasılığınız o kadar çok artıyor. Bugün ilk düşündüğüm hamle oyuna başlarken aslında atlarla başlayıp sonra piyonlarla oyunu kurmaktı. Ama yanlışlıkla elim diğer piyona başladı ve G2 ile G2, G3'ü sürdüm. Rakipten D5. Bense yine atı oynamayıp bu piyonu oynadım. Çünkü atı oynadıktan sonra bu piyonu oynama olasılığım kalmayacak ve bu piyonu oynamam gelişimime daha fazla etki sağlayacak. Ve oyunun sonunda da zaten matı aslında o piyonla yaptığımı göreceksiniz. Sonra ben rakip E6, ben atı F3 oynadım. Rakip atı F6 oynadı. Ben yine atı C3 oynadım. Ve rakip C5 oynadı. Bense piyonla gelişimimi devam ettirdim ve karşı rakibin filini de piyonla rahatsız etmek istedim. Piyon D4'e kaçtı. Ben de atı ileri oynadım ki at gerçekten de şahın bulunduğu şu kareye baskı yapsın ve benim de matımı hazırlasın. Biraz saldırıya katılmak istedim. Ve bana rok cevabı verdi. Rok cevabını alınca benim planlar değişti. Normalde buradan fili oynayıp buradan kaleye baskı yapıp, daha doğrusu ortanın çaprazını komple baskı yapmak istemiştim. Ama rok yaptıktan sonra benim isteğim şu beyaz kareye baskı yapmak oldu. Ve buradan fili buraya çıkarabilmek için hem buradaki piyonu buraya kaydırmam lazım ki bu dikmeye rahatça baskı yapayım. Hem de filimi rahatça buraya oynayabilmeyeyim diye piyonumu aldım, buraya koydum. Tabii rakip de hemen piyonumu yedi ki onun için de düzgün bir hamle. Çünkü burası tamamen bir geçer piyon ve çok rahatsız edici. Bunu korumak için tabii ki filimi önüne çektim ki iki piyonuma da destek olsun. Zaten bu piyonlar da direkt atı koruyor. Buradan da piyonlara destek. Yani merkezin kontrolünü elimde tutmaya çalışıyorum. Gelişimim de rakibe göre daha iyi. Rakip haklı olarak fille baskı yapmak istedi. Çünkü fille benim dengemi bozup buradan, pardon yanlış oldu. Buradan direkt şaha baskı yapmak istiyor. Ben de onun şahına baskı yapıyorum. Ve şah. Ben burada bunu direkt yiyebilirdim. Ama gerek duymadım. Çünkü piyon dengemi bozmak istemiyordum. Ama rakip benim piyon dengemi bozdu. Ardından fil B1'e, kale B1'e. Ardından yine fili atı tempoyla, pardon, kaleyi tempoyla, file baskı yaparak tempoyla geliştirmek istiyorum. Fili kaçtı. Ardından veziri oyuna soktum ki veziri düşündüğüm nokta şuradan kuşatmaya katılmak ya da buradan baskı yapabilir.
Ve yaptığı oyunun bitirici hamlesi burası. Çünkü burada ben piyonumla, hangi piyonumla yiyeceğim? Tabii ki bu piyonumla yiyeceğim. Çünkü şuradan komple piyon serimi bozmak istemiyorum. Piyon dengemi bozmak istemiyorum. Ben buradan bunu yedikten sonra atını kaçmak zorunda. Atını geri çekmesi ona vakit kaybettirir. Ama geri çekmesi sonucu atı buraya çekse bu noktaya baskı oluşturur. Savunmasına yardımcı olur. Çünkü gümbür gümbür geliyorum ama arkadaş buraya oynayacak. Evet, yedim. Ata baskı. Atı buraya oynadı. Yine öyle çok bir esprisi yok orayı oynamanın. Ve piyonumu ileri oynadım ki burada vezir değişimi yapılabilir. Ama yapmadım. Burada karşı tarafa yerinde olsam fil yerdim piyonu ve bu siyah piyon buraya gelince diğer piyonu da destekler. Böylece piyon bozulmuş. Piyon dengesi, piyonun oyun kurucu özelliği yeniden buraya geçer. Ya da yani öyle oynamaz daha mantıklı. At oynadı. Şah çekti. Benim için ondan sonra vezirle yedim. Vezirle şah çekti. Kaleyi koruyarak veziri kaçtım. Yine benim file baskı yapmak istedi. Yapsın. Benim burada piyonum mis gibi ilerler. Böylece diğer piyonunu destekleyerek piyon dengem yeniden düzelmiş olur. Ve ileri safta büyük bir güç elde etmiş olur.
Bir şans daha verdim. Buradan kalemi de oyuna sokmak istiyorum. Evet, rakip bu sefer filimi yedi. O benden fil isterse ben de ondan aslında vezir isteyebilirdim ama veziri bir sonraki el istedim. O da anlamsız bir oyun oynadı. Acemi zaten oynayan da. Çünkü burada benim direkt bunu yemem beklenemez bir el sonra. Bunu yemem için, yani piyonu buraya oynayamam için şu dikeyi ya da şuradan çaprazı desteklemem lazım ki burada çaprazı destekleyemeyeceğime göre mecburi dikeyi desteklemem lazım. Şu şahın önünü ki burayı desteklemem büyük sıkıntı. Çünkü burada piyonumla buraya baskı yapıyor. Yani burada oynanacak hamle buradaki baskıyı kurup buraya oynayacak ki baskıyı da zaten kıramaz. Ben de bununla buraya oynarım. Yine burada benim piyonum olur. Yine burayı destekleyerek şaha giderim. Ki zaten öyle oluyor. Görüyorsunuz bir piyonun ne kadar can sıktığını buradaki. Zaten benim canımı da rakibim buradaki piyon sıkıyor. Onu da alacağım birazdan. Kaleyi tempoyla geliştirmeye devam. Yani kaleyi rakibin taşını isteyerek geliştiriyorum ki bu vezir öyle kolayca verilebilecek bir taş değil. Veziri kaçtı? Ben de dediğim gibi buradan piyonumu ileri sürmek istiyorum. O yüzden burayı dikeyden destekliyorum ki bir sonraki el bırakın. Yani veziri direkt buraya koysam direkt mat ki zaten rakibin bunu önleyebilecek devam hamlesi aslında buradan sonra önleyebilecek hamlesi var mı rakibin matı? Evet, buradan sonra da rakibin matı önleyebilecek bir hamlesi yok.
Rakip piyonunu sürdü. Ben de baskıma devam ediyorum. Vezirimi oynadım. Ve buradan sonra kaçacak zaten bir yer kalmadı. Vezirini oynadı neden oraya anlamadım. Yani aslında şuradayken, oyun şuradayken vezirini buraya getirsen olacak. Yine bir şey olmaz. Ha ne olur buradan benim piyonumu yer, ben de onun piyonunu yerim. Tabii vezirini aldıktan sonra. Yani şöyle. Ben oynadım buraya. O vezirini buraya oynayacak. Hareket kazanmak için. Sonra gel ben onu buradan buraya oynadığı vezirimle alacağım. Ondan sonra o hareket kazanacak. Bunu yiyecek. Aslında onu da yemem. Direkt kaleye kaçarım. Ki hareket alanım artsın. Kaleyi kaçar. Ben yine buraya gelirim. Şahı kaçar. Ben yedikten sonra da şahı yine kaçamaz. Yine mat. Olmuyormuş. Zaten buradan sonra mat hamlesi, şak mat. Görüyorsunuz. Piyonun mat hamlesinde nerede bulunduğunu ve elde kalan taşları, iki tane kale, bir tane ya, kalelerin bir şey yaptığı yok. Piyonu görüyorsunuz.